Elimizde dünyanın en kalabalık 20 ülkesinin nüfusunu gösteren böyle bir tablo olsun. Ben bu tabloda belirli bir kritere göre toplam almak istiyorsam, örneğin nüfusu 200 milyondan fazla olan ülkelerin ya da nüfusu 100 milyondan az olan ülkelerin toplam nüfusunu almak istiyorsam ne yapmam gerekir? O zaman etopla formülü kullanacağım. Formülümüzü yazalım. Aralık istiyor benden. Ölçütü seçeceğim aralığı seçiyorum. Ölçütü buradan seçeceğim. Aralığı da belirtiyorum. Noktalı virgülle formülün diğer kısmına geçtim. Ölçütü 200 milyondan büyük şeklinde seçeceğim. O zaman büyüktür 200 milyon yazacağım. Ancak bunu tırnak içerisinde yazmam gerekir. Yazdık, tırnağı kapattık. Noktalı virgülle formülün diğer kısmına geçtik. Toplam aralığı olarak toplanmasını istediğim sütun olan nüfus sütununu seçerek toplam aralığını da belirtmiş oldum. Parantezi kapattım ve nüfusu 200 milyondan fazla olan ülkelerin toplam nüfusunu buldum. Benzer şekilde nüfusu 100 milyondan az olan ülkelerin toplam nüfusunu bulalım. Bu sefer fonksiyon ekle tuşuyla yapalım. Tıkladık. Buradan etopla formülünü seçiyoruz. Aynı şeyleri yapacağız. Sadece farklı yollarla yapacağız. Yine benden aralık istiyor. Ölçütü seçeceğim aralığı seçiyorum, buradan belirtiyorum. Ölçüt kısmına geldik. Bu sefer küçüktür 100 milyondan demem gerekir. Küçüktür 100 milyon yazıyorum. Burada tırnak koymama gerek yok. Burada Excel tırnağı kendisi otomatik olarak getirtir. Burada da getirdi. Toplam aralığı kısmını seçiyorum. Hangi aralığı toplamak istiyorsam orayı seçerek toplam aralığı kısmında belirtmiş oldum ve tamama bastım. Böylece nüfusu 100 milyondan az olan ülkelerin de toplam nüfusunu bu şekilde bulmuş olduk.